Erdal Sağlam, size dönüp sormak istiyorum. Onur Alp Yılmaz dedi ki iktidarın yeniden iktidar olma stratejisinin bu olduğunu düşünüyorum. 2026-27 senelerinde ekonomide bir küçük refah yaratıp bu toplanan yeni kaynaklarla, icat edilen yeni kaynaklarla seçime gidebileceğini düşünüyorum. Çalışır mı bu strateji? Ekonomideki derin sorunları çözer mi? Ve gerçekten de AK Parti'ye bir potansiyel yeniden iktidar olma şansını getirir mi? Bu arada Sayın Erdoğan'ın adaylık tartışması da devam ediyor. Virgül, bu sırada muhalefet ne yapıyor?
Evet, yani ekonomik olarak baktığımızda ekonomik programla zaten amaçlanan buydu. Yani özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir politika uygularken mutlaka arkasında yeni gelecek seçimi düşündüğünü zaten biliyoruz. Ekonomik program da niye uygulamaya girdi? Çünkü daha önce uyguladığı yanlış politikalar nedeniyle ekonomi duvara çarpmak üzereydi. Yani ödemeler dengesi krizine bile gidebilecek bir tehlikeli duruma gelmişti. Onun için Mehmet Şimşek'i getirdi. Mehmet Şimşek'i daha önce kendi göndermişti. Ama partisinde de güvenilir bir isim kalmadı. Mehmet Şimşek'i getirmek zorunda kaldı. Ama Mehmet Şimşek'i getirdi. Mehmet Şimşek'in istediği gibi davranmasını da hala frenlemeye çalışıyor. Şu anda uygulanan ekonomik program fazla kademeli bir program. Yani sadece kurlar üzerine ve yüksek faizin uzun süre devam ettirilmesi üzerine kurulan bir ekonomik programdan söz ediyoruz. Ama enflasyonun beklenen ölçüde düşmesi için gereken şey mali tedbirlerle bu işin desteklenmesi. Zaten çok yoksullaşma arttığı için de mali tedbir alırken varlıklı kesimlerden gelire yönelmek. Yapılması gereken bu. Ama bu da siyasi tercihler yüzünden yine mali tedbirlerle bu işi yürütemiyor. Mehmet Şimşek denedi, geri döndü. Bir iki daha atacağı adım var. Onlar da geri dönecek mi dönmeyecek mi bilmiyoruz. Önümüzdeki dönemde böyle bir şeye girdik. Ve Cumhurbaşkanı bu işi zaten biraz önce araştırma sonuçlarında çıkan tabloyu zaten görmüş gibi görünüyor. Ve daha önce öz eleştiri yapmamıştı. Son dönemde ekonomiyle ilgili öz eleştiri yapmaya başladı. Ve dün il başkanları toplantısında yine milletimizin gündeminde önce ekonomi var demiş.
Burada işte bize dış güçler filan yine şeyi yaptıktan sonra bizim de hatalarımız oldu, bazı eksiklerimiz oldu ama bunların ortaya çıkan sonuçlarla orantılı değil demiş. Yani yine suçun büyük bölümünü kendi uyguladığı politikalar, yanlış politikalar yerine yine işte bölgesel şeyler, Türkiye üzerine oynanan oyun gibi hamasi şeylere yıkmaya çalışıyor. Bir süre önce biliyorsunuz Türkiye büyük bir tehlike altında demişti. Bütün bunları derken enflasyonla mücadelede yeterince adım atılamadığını, başarılı olunamadığını gördüğü için işi yine güvenlik işine getirmek için yapacağı belliydi böyle bir şeyi. Ve bu süreci, çünkü enflasyonla mücadele süreci uzun geçecek. Şu andaki hedeflere göre 2025'te daha önce tek hane diyorlardı. Şimdi 2026'da anca %15'e enflasyon inecek diyorlar. Önümüzdeki yıl 21 diyorlar ama ben daha 30'un 35'in altında birine rastlamadım. Enflasyonun düşeceğine ilişkin güveni olan. Yani bu iş uzadıkça önündeki riskler de artıyor ve Cumhurbaşkanı'nın bu kadar bunu ne kadar sürdüreceğine olan ilişkin güven de azalıyor. Şimdi Suriye meselesine gelince, Suriye meselesini şimdi düşündüğümüz zaman kendine aşırı güveni oluştu, değil mi? AKP'liler de buna uydu. İşte Türkiye'nin istedikleri Suriye'de oldu gibi daha düne kadar böyle bir hava vardı. Ama dünden itibaren ne başladı? İsrail ve Amerika Türkiye'nin Suriye hayallerinin karşısında duruyor. Yani Türkiye'nin istediklerinin yerine getirilmesinin o kadar kolay olmayacağı görüldü. Bu konuda özellikle PYD konusunda fazla ısrarcılar. Dün Dışişleri Bakanı'nın açıklaması da aynı minvalde. Ama buna karşılık IŞİD tehlikesi nedeniyle Amerika'da, bu Avrupa'da Kürtlerle, PYD ile birlikte davranmaya devam etmek istiyor. Önümüzdeki dönemin konularından biri bu. Erken sevinmeyelim derken işte uçacağız, kaçacağız, Suriye yeniden imara girecek, işte Türkiye buradan çok büyük faydalar sağlayacak diye çok erkenden konuşulmaya başladı. Biliyorsunuz bazı yandaş yazarların 2 saat içerisinde ya çok iyi derken ya İsrail ne yapıyor diye tweet attıklarını da gördük açıkçası. 2 saat 3 saat arayla tam tersi görüşler. Temkinli olmak gereğini şu anda yeniden hissetmeye başladı.
Ben o dönem bu egolar bu kadar yükselince acaba enflasyonla mücadele eden Cumhurbaşkanı vazgeçebilir mi diye, hatta birkaç kişiyle de tartıştım bunu. Öyle bir tehlike vardı. Ama şimdi bu işin çantada keklik olmadığı, istenen sonuçların kolay alınamayacağı çok açık biçimde ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yeniden bir tedirginlik var ve ekonomiye dönmek zorunda. Bu tabloyu, bu araştırmanın ortaya çıkardığı ekonominin öncelikli sorun olması konusunu bir şekilde yumuşatması da aynı zamanda gerekiyor. İşte o yüzden asgari ücrete yapılacak zam da bununla ilgili. Tahminler, işte partideki talepler de buna dönük olarak gelişiyor. Ama hangi yolu deneyecek? Yine aşamalı olarak geçme yolunu deneyecek. Hem siyasette bence hem de ekonomide. Ama öyle kazalar ortaya çıkabilir ki önümüzdeki dönem. Daha önce Trump'ın Rahip Brunson krizinde gördüğümüz gibi öyle kazalar, riskler ortaya çıkabilir ki tabloyu değiştirebilir de. Uzun süre aşama aşama planladıkları bir şey tam tersine de dönebilir. Biliyorsunuz o zaman da yine bir inatlaşma yüzünden tablo öyleydi. <coughs> Rahip Brunson'la ilgili. Şimdi de PYD-YPG konusu aynı riski bence önümüzdeki dönem siyasi riski, dış politika riskini önümüze ekonomi içinde getirecek gibi görünüyor. Benim ilk aşamada gördüğüm bunlar ama bütün bunların kesin konuşmak için bu Trump'ın bir gelişini görmemiz lazım. İktidara ve Türkiye ile ilişkilerinin bu konularla da bu çatışma konularıyla ilgili tavrının ne olacağını da görmek lazım açıkçası. İsrail konusu ise ben İsrail'in ile Türkiye'nin ilişkisinin aslında epeyce iyi olduğunu duyuyorum. Görünürde hamaset nutukları atılsa da perde arkasında hem Kıbrıs'la hem işte bölgeyle ilgili sadece İsrail'le değil topluluk içerisinde o batılı Amerikalı, İngiliz ve İsraillerin birlikte Türk yetkililerinde görüşmelere devam ettiğini duyuyorum açıkçası. Yani Türkiye İsrail'le arasını zaten bozamaz. İç politikaya dönük İsrail karşıtlığını hala sürdürmeye devam edecektir bence. İçeride prim yapıyor çünkü o şey. Ama önümüzdeki dönemde yine eski İsrail'den aldıkları ödüller tekrar tekrar alınabilir Cumhurbaşkanı tarafından.
Çok teşekkür